İşim var
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Pazar ola.
Niye satmışsın ya?
Hani ne sattım ben? Aldıklarım duruyor ya, ne sattım oğlum?
Satamadın mı?
Hayır. Sitenin pazarını kaldırmazlarsa buranın işi olmaz. Orayı kaldıracaklar hafta arası pazarını, o zaman burası çalışır.
Evet teyze.
Herkes alır.
Neresi yukarı?
Sitenin pazarını kaldırmazlarsa burada iş olmaz asla.
Mümkün değil.
Asla. Memnun değilim.
Ama yukarıda da var. Pazar aşağıda sabah İki tarafı.
Evet, evet. İki tarafı pazar kuruyor. O pazar kalkmazsa buranın işi olmaz.
Yok,
Evet.
Ya bir temelli bizi de oraya götürsünler, ya bir temelli oraya buraya götürsünler.
Evet.
Burada iş olmaz.
Yapamıyorlar yani.
Hani müşteri?
Kaldıracaklar.
Müşteri yok.
Evet, sabahleyin ben gittim oraya, kuyruk duruyor, kuyruk.
Aslında çarşı içinden biraz daha uzak güzel oldu ama.
Öyle insan satışmıyor. Hani burada?
Bazı tabii bazı noksanlıklar var.
Evet. Tamam, bura rahat, iyi, güzel ama birlikte toplayacaklar pazarı oğlum.
Evet.
Toplamazlarsa burası olmaz. Maalesef.
Olmaz değil mi?
Evet, inşallah. İnşallah Allah yardımcı olsun. Herkes topluluk olsun canım. Haftada mesela iki kere üç kere pazar var. Bir araya götürsün.
Evet.
Oğlum şuraya da gelir misin? Orada konuşmak istiyorum
Geliyorum abla.
Bir araya getirsinler.
tezgahımda.
Tamam, geliyorum abla.
Ben seninle konuşuyorum.
Gelelim şöyle.
Oğlum bakar mısın yavrum?
Buyurun.
Biz burada iş yapamıyoruz.
Evet.
Sabah pazarında saat 10'a kadar, saat 10'a kadar orada iş oluyor.
Tezgaha doğru gelin. Evet.
Bütün orada herkes alacağını alıyor. Buraya hiç gelen giden yok.
Evet.
Buranın bir çaresine, bir düzenine bakılsın. Burası böyle olmaz yavrum ya.
Biz bunun için çekim alıyoruz şu anda.
Efendim?
Bunun için çekim alıyoruz şu anda.
Hayır, hiç iş yapamadık.
Görüntü.
Eşyamız birden duruyor. Gelin de bir bakın.
Evet. Evet.
Böyle olmaz. Herkes ekmek parasına uğraşıyor.
İşte biz de bunları aktarmaya çalışıyoruz.
Gelin tezgahımıza bir bakın isterseniz oğlum.
Ben sana diyorum ki tezgahın başında dur.
Baksana her şeyimiz duruyor yavrum.
Evet.
Böyle olmaz ki.
Evet.
Ya burası hepten Alapli'ye gidecek, Alapli'ye kalkacak ya da hepten yukarısı aşağısı buraya gelecek. Baksana. Eşyamız bir an duruyor. Buyurun yavrum.
Şöyle bir dolaşalım biz hocam. Gidelim. Artık
He?
esnaflardan yoğun tepki var.
Tepki var.
Allah.
He?
<laughs> Vallahi.
Karı koca kavga ettiriyor ya.
<laughs> Şöyle bir çekimle devam edelim. Gördüğünüz gibi yine çekimler devam.